Eylül ayında katıl ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Aylık kasa sistemlerimizin bir yenisi olarak Eylül ayı kasası bu ay sizlerle olacak. Eylül kasasına katıl butonundan platin üyelik ve altın üyelik paketlerini alan arkadaşlarımız erişebilecek. Kazanma ve kaybetme psikolojisini yöneterek kar hedefiyle yola çıktığımız bu sistemde ay boyunca yaklaşık olarak otuz kupon paylaşılacak. Günlük değil, aylık hedefle yola çıkacağımız bu sistemimizde ani iniş ve çıkışları iyi yönetip ay sonunda kârda olmak temel ilkemiz olacak. Güven seviyesi, form durumumuz gibi faktörlere bağlı olarak kuponlarda tavsiye edilen oynama birimi değişecek ve bu şekilde doğru stratejiyle hedefimize bir adım daha yaklaşacağımızı umuyorum. Bir diğer ayrıcalığımıza geçelim. Bu ayrıcalığımız dünyanın kasası sistemi. Bu sisteme katıl butonundan yine platin üyelik ve altın üyelik alarak bana destek veren arkadaşlarımız erişebilecek. Bu sistemimizde Basketbol Dünya Kupası maçları olacak. Sadece ve sadece Basketbol Dünya Kupası karşılaşmalarından oluşacak. Organizasyon Asya kıtasında düzenlendiğinden Basketbol Dünya Kupası'nda maçlar Türkiye saatleriyle erken saatte oynanmakta. Yani bu sistem gündüz kuşağımızı renklendirmeye aday. Bu sistemimizde on on beş arasında kupon paylaşımı olacak. Sabit birim ilerleyeceğiz bu sistemde. Hedefimiz yine ay sonunda kar olacak. Bir diğer ayrıcalığımız ise bu ay Platin üye özel teklileri. Bu paylaşıma sadece ve sadece katıl butonundan platin üyelik edinen arkadaşlarımız ulaşabilecek. Bu paylaşımda her gün günün en güvenilen karşılaşması yorumuyla birlikte paylaşılmış olacak. Tabi alt paket üyeliklerimizi de unutmamak gerek. Onlara da ufak da olsa bir ayrıcalık tanımak da istiyorum. Tekli ve heyecanlı tekli paylaşımları. Alt paket üyelerimizi de düşünerek günün teklisi paylaşımlarımızı oluşturuyorum. Yapılan ilk paylaşım katıldan üyelik edinen tüm paketlere olacak. Yani bronz paket, gümüş paket, N B A ile Euroleague özel paket, altın üyelik, platin üyelik hepsi günün teklisi paylaşımının ilkine erişebilecek. İkinci paylaşım gümüş üyelik ve üzerine. Üçüncü paylaşım N B A ile Euroleague özel üyelik, altın üyelik ve platin üyeliğe. Dördüncü paylaşım altın üyelik, platin üyeliğe ve beşinci ve sonrasında gelecek paylaşımlarımız ise platin üyelik paketinden destek veren arkadaşlarımıza olacak. Vermiş olduğunuz destek için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri katılda aramızda görmek istiyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.